Mapushane içinde minderim kana battı, minderim kana battı. Battı oğlum. Yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıldır. Yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıldır. Gardiyan çekti gitti, gardiyan çekti gitti. Çekti gitti oğlum ya.
Dağ gibi, dağ gibi.
Çekti bitti değil.
Ya ağam ne fark eder? Zaten mapustayız. Ha öyle demişim, ha böyle demişim. Burada hiç fark etmez ya ağam. Hele Fırat'a karşı çığırdın mı bu türküyü? O zaman istesen de yanlış çıkmaz sözler ağzından. Selamını verip sırt üstü uzanırsın sana kucağını açan ilk ağacın altına. Ağzında bir saman çöpü. Üzerinde gökyüzünün mavi örtüsü. Rüzgarla beraber söylersin türkünü orada ağam. Aklın şaşsa akan suyun sesi düzeltir seni. Su şaşsa Fırat'ın suyu hiç şaşmaz ki. Deme ağam.
Şaşmaz Mahmut. Yönünü yolunu şaşırmayan bir o kalmıştır zaten bizim oralarda. Bir o kalmıştır şeytana uymayan. O da şaşarsa biz biteriz zaten. İşte o zaman biteriz asıl Mahmut. Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı?
Ben sana canım
Vuruldum, vuruldum baksana kanım yerde mi kalacaktı?
vuruldum.
Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı?
Bütün bu olanları nasıl anlatacağım anama ya? Erkan vuruldu, Mehmet vuruldu. Komiser Kemal vuruldu. Belgin abla baygın. Neredeydi bu telefon? Geçmiş olsun kardeş. Ha, nasıl yapılacak şimdi bu? Ay olmadı. Ee, ha. Gene olmadı bu. Ha ok var ya. Ya bu nasıl ok? Gene olmadı. Nasıl ok bu ya? Kusura kalma kardeş.
Oh.
Kim bıraktı sizi buraya?
Oh. Hah, oldu.
Doğru odanıza.
Ya ne işin var senin burada kardeşim ya? İki dakika yerinde duramadın ya. Tamam hemşire hanım, ben ilgileniyorum.
Tamam.
Yürü bakayım, yürü.
Ya daha niye tutuyorlar ki bizi burada? Biz ne yaptık? Kime ne yaptık ki ya? Anlayamıyorum.
Biz silah sıktık ağam. Bizi kolay kolay salmazlar da... Sen bugün yarın çıktın çıktın yoksa...
Yoksa ne Mahmut? Yoksa ne oğlum?
Bizim ağaları bilirsin ağam. İşlerine bir kez düştü mü intikam ateşi? Töre bir kez fısıldadı mı kulaklarına? Yerde kanın rengini görmeden vazgeçmezler ağam. Bizden ses gelmeyince çoktan yerimize yeni adamlar bulmuşlardır ağam. Sizi vurmaları için. Senle Zeyno'yu vurmak için ağam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Evet beyler, hadi bakalım. Hadi yürüyün, gidiyoruz.
Ya kardeşler bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Beni burada tutarak canları tehlikeye atıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Biri beni vurmaya geldi. Ben de kendimi korudum. Ya ne var bunda? Hayatta kalmaya çalışmak suç mu sizin buralarda?
Buna biz karar veremeyiz kardeşim. Birazdan mahkemeye çıkınca anlatırsın hikayeni. Hakim karar verir suç mu değil mi yaptığınız. Bizim işimiz sadece sizi yakalamak, yargılamak değil.
Mehmet nasıl?
Mehmet kim?
Bunlarla beraber bir de yaralı çocuk vardı ya.
Ha.
Durumu iyi. Birkaç gün daha yatacak hastanede. Sonra gelir yanınıza. Hadi yürüyün.
Hadi yürüyün. Al şu ceketini.
Ya kardeş.
Ne var?
Polis Memoli var ya.
Ee?
Onun bir nişanlısı olacak. Adı Zeyno.
Nişanlısı mı? Sen ne diyorsun ağam?
Zeynep mi?
İşte yani Zeynep.
Ha, şu dün emniyeti altını üstüne getiren kızı söylüyorsun sen. Memoli'nin nişanlısı.
Ha, herhalde o. Hem Zeyno'ya hem Memoli'ye deyin ki dikkatli olsunlar. Erkan Barış'ı diğer ağaların kafasına çakıncaya kadar Zeyno'nun canı tehlikededir. Ama çok da merak etmesinler. Barış yoldadır.
Tamam tamam söylerim. Hadi yürüyün.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Geçmiş olsun Belgin Hanım. Kendinizi iyi hissediyorsanız artık çıkabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim doktor bey.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, ne oldu abla? İyileşmiş misin ha?
Hadi beni Kemal Bey'in yanına götür Zeynep.
Yok yok. Önce eve gideceğiz. Biraz dinleneceksin. Sonra yarın gene geleceğiz, tamam mı?
Kemal Bey'in iyi olduğunu duyana kadar hiçbir yere gitmem. Gitsem de aklım burada kalır, rahat edemem.
Tamam oldu abla, hadi gel o zaman. Şuradan.
Sence abla kocam bir daha çıkar mı karşına? Bir daha cesaret eder mi yüreğinin kapısını çalmaya?
Bilmiyorum Zeynep. Hayatımda bütün doğrular, yanlışlar birbirine girdi. İnandığım her şey tepetaklak oldu. Görmüyor musun? Daha düne kadar hayatta tek istediğim, tek ümidim Sinan'ın yaşadığını görmek. Tekrar elini tutabilmekken artık sadece onun yirmi yıl önce sahiden ölmüş olduğuna inanmak istiyorum. Onun hep bildiğim, tanıdığım, aşık olduğum, hep hayalimde yaşattığım Sinan olarak kalmasını istiyorum. Ama gerçekler bir bir su yüzüne çıktıkça her saniye onu biraz daha tanıyamıyorum. Ondan nefret etmekten korkuyorum. Bir gün, bir gün onu sevmekten vazgeçerim diye korkuyorum. Anlıyor musun beni Zeynep?
Bir gün birini sevmekten vazgeçerim diye korkan bir tek sen değilsin abla. Hiç yalnız hissetme kendini. Hadi kalk, hadi kalk, hadi, hadi.
Ah işte tamam geliyorlar. Erkan Bey bir açıklama yapacak mısınız? Diğer ortaklarınız bir açıklama yapacak mı acaba?
Yok yok, sadece ben...
Tüm şirketlerin başına geçeceğiniz söyleniyor. Doğru mu acaba?
Doğrudur, doğru.
Erkan Bey, bu tutuklama olayının hasımlarınızla bir ilgisi olduğu söyleniyor. Doğru mu efendim?
Diğer ortaklar bir açıklama yapacak.
Ne diyor bunlar avukat?
Peki Erkan Bey, diğer ortaklarınız bu konuda ne diyor?
Siz daha fazla konuşmayın Erkan Bey.
Hiçbir açıklama yapmayacaklar mı?
Arkadaşlar, Erkan Bey geçtiğimiz çarşamba silahlı saldırıya uğramıştır. Ve olay yerinde bir adet ruhsatsız silah bulunduğu için gözaltına alınmıştır. Bu talihsiz olay esnasında üzerinde silah bile bulunmadığı için nöbetçi mahkeme kendisinin salıverilmesine karar vermiştir. Yani sizin anlayacağınız bugünkü duruşmanın merhum Hasan Bey'in şirketleriyle hiçbir ilişkisi yoktur. Bayanlar ve baylar, Erkan Bey'e yapılan bu saldırı ilk değildir. Daha önce de yapılan saldırı göz önünde bulundurularak bugün müvekkilimin nefsi müdafaa hali göz önünde bulundurularak dosyanın yeniden düzenlenmesine karar verilmiştir. Erkan Bey sonraki bir tarihte tekrar tutuksuz olarak yargılanacaktır. Şimdilik hepsi bu.
Efendim dava nasıl sonuçlanacak?
Lütfen müsaade edin artık.
Yani dava düştü mü onu mu söylemek istiyorsunuz?
Ortada bir dava yoktu zaten.
Gelişmelerle ilgili bir açıklama yapacak mısınız efendim?
Ağam.
Elbette haber veririz.
Ne zaman açıklamayı düşünüyorsunuz?
Mahmut. Avukat bey, bir müsaade edin bana.
Peki bize daha fazla bilgi vermeyecek misiniz?
Sayın basın mensupları.
Efendim bakar mısınız?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kendine iyi bak Mahmut.
Sen de ağam. İnşallah bir gün bizi affedersin.
Ben sizi çoktan affettim Mahmut. Bundan sonra hepimiz kardeşiz. Sen ben ayrılık ayrılık yok artık.
Ağam sözünü tutacaksın değil mi? Altı ay sonra ben köye döndüğümde barış olmuş olacak değil mi?
Olacak tabii Mahmut, olacak tabii. Sen de benim gibi bu barışı el verenlerden biri olacaksın.
Ben mi?
Tabii ya. Çık da gör bak. Nasıl davullarla, halaylarla, türkülerle karşılayacağız seni.
Öpeyim ağam.
Dur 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 oğlum dur. Artık ağalık beylik kalmadı Mahmut. Kardeşiz artık hepimiz, kardeşiz. Kardeş kardeşinin elini öper mi hiç?
Öpmez değil mi?
Öpmez tabii.
O zaman ben sana bir sarılayım ağam.
Hadi artık yeter bu kadar hadi.
Erkan ağa.
Sağ ol. Kendine iyi bak kardeşim.
Sen de kardeşim.
Erkan Bey. Erkan Bey gitmemiz lazım.
Hiç ifadesi alınmadı mı bu konuda? Ne olacak?
Erkan Bey gitmemiz gerekiyor.
Ya ruhsatsız bulunan silah, onun hakkında hiçbir şey belirtildi mi? Kime ait?
Evet Erkan Bey, bundan sonra ne olacak?
Müsaade edin.
Bundan sonra ne mi olacak?
Evet, ne olacak Erkan Bey?
Erkan Bey.
Düğün olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.